Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve kad câet rusulu rabbinâ bil hak. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala âlihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Alemlerin Rabbi, yaratan, yaşatan ve yöneten, ezelde ve ebedde var olan Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Kibriya, Habibi Huda, Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Bizleri yine böyle bir Kur'an sofrasında, cami kubbesi altında bir araya getiren Rabbimize hamd ederek, şükrederek, ayaklarımızı dini ve taatı üzere, istikamet üzere sabit kadem eylemesi duası ile bugünkü dersimize başlayalım. Cenab-ı Hak bize rızasına uygun ihlasla konuşmayı, cümlemize de dinlediklerimizden istifade etmeyi nasip eylesin. Enfâl Sûresi 64. Ayeti kerimeyle devam ediyoruz. Evet, Estaizu billah, Bismillah. Ya eyyühen nebi, hasbukallah ve men ittebe'ake minel mu'minin. Sadakallahul azim. Ya eyyühen nebi, ey nebi, ey peygamber, Resul-i Kibriya, aleme rahmet. Hasbukallah, Allah azze ve celle sana yeter. Ve men ittebe'ake minel mu'minin, sana müminlerden hakkıyla tabi olanlara da Allah yeter. Buraya başka bir mana daha veriliyor. Onu da az sonra ifade etmeye çalışırız inşallah. Ey peygamber, Allah sana da yeter, sana hakkıyla tabi olan müminlere de yeter. Birinci mana bu. Allah Celle Celaluhu Habibine, Peygamberi Zişan Efendimiz'e yetti mi? Amenna ve saddakna.
Tek başına başladığı Risalet davasında Allah Resulü Aleyhisselam'ın etrafında, çevresinde, bütün bir Mekke, bütün bir dünya karşısında ama Allah onunla beraber ve Allah sana yeter buyurdu Mevla. Mekke-i Mükerreme'de Allah Resulü Aleyhisselam'a karşı yapılan onca senaryolar, ezalar, cefalar, işkenceler hepinizin malum hali. Peygamber Aleyhisselam'ın hicretine mecbur bırakılması, Sevir'de yaşadıkları, Medine-i Münevvere'de, Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te, Yahudilerle müşriklerin ittifakı Ahzab, Hendek gününde, içeriden kendisine ihanet eden sözde münafıklara, bütün bunlara karşı müşriklere, Yahudilere, münafıklara, yeryüzün dolusunca onca inkar eden düşmana Allah Peygamber Aleyhisselam'a yetti mi? Yetti. Mevla diyor ki sana yeten Allah, sana tabi olan müminlere de yeter. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman eden, ona hakkıyla tabi olan müminlere Allah yetti mi? Yetti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem akrabalarını, sülalelerini önce Mevla Teala'nın ve enzir aşiretekel akrabin ayetiyle önce akrabalarını davet et, onlardan başla. Efendimiz sülalesini, akrabalarını davet etti. Peygamberliğini önce onlara ilan etti. İçinizden bana yardım edecek kimse var mı diye sorduğunda o kadar kalabalık bir sülaleden sadece bir el ayağa kalktı. Hazreti Ali'nin 10 yaşlarındaki bir çocuğun eliydi. O elle beraber zaman sonra çoğalacak Ebu Bekirler radıyallahu anhum, Zübeyirler, Talhalar, Abdurrahman bin Avf'lar, bir avuç Müslüman. O bir avuç Müslümana Allah yetti mi? Bak sana da yeter Allah, sana hakkıyla tabi olanlara da yeter Allah. Bir avuç Müslümana o gün Allah yetti mi? Amenna. O günden sonra Allah Resulü Aleyhisselam'ın Darül Beka'ya irtihaliyle, sonrasında sahabe, sahabeden sonra gelen tabi'in, tabiinden sonra gelen ta asırlar boyunca peygambere ittiba eden müminlere Allah yetti mi?
Yeter diyor bak Allah. Varsın birilerinin elinde dünyalık imkanları, sayıları, kalabalıkları, topları, efendim tüfekleri, silahları, bombaları, nükleer enerjileri varsın olsun. Ama Allah iman eden, peygambere tabi olan, senin yolundan gidenlere ben yeterim diyor. Bu millet, bu ümmet ne zaman Efendimizin ardından gittiler, Kur'an ve sünnet üzere yaşadılar, Allah onlara hep yardım etti. Şöyle tarihe bir bakın, geçmişe. Ama ne zaman ki Allah ve Resulünden yüz çevirdiler, peygamber yolunu terk ettiler, Avrupa'ya, Batı'ya, batıla yüzlerini çevirdiler. Allah'ın şartı ihlal edildiği için artık Allah haşa yetmez oldu. Maksadaşan ifade olmasın, yetmez derken artık Mevla Teala yardım elini ümmetin üzerinden çeker oldu. Çünkü Cenab-ı Hak bak ne diyor? Sana tabi olan müminlere Allah yeter. Peygambere tabi olduğunuz sürece Allah'ın yardım eli üzerinizde demek. Başka bir ayette de in tensurullah yansurkum. Siz Allah'a yardım ederseniz Allah size yardım eder diyor. Allah'ın bu ümmete yardımı bu ümmetin onun dinine yardım şartına bağlanmış. Geçmişte ecdada, sahabeden ta düne kadar ümmeti Muhammed'e Allah Azze ve Celle niye yardım etti? Çünkü ümmeti Muhammed'in selefimiz, geçmiş büyüklerimiz Allah'ın dinine, Allah'ın dinini kendilerine dava edinerek bir hayat yaşadıkları için Allah da onlara zaferler, fetihler müyesser eylemişti. Ama şimdi bu ümmete Allah yardım etmiyor. Niye? Çünkü bu ümmetin derdi yok. Bu ümmetin davası yok. Allah Resulü Aleyhisselam Muaz radıyallahu anh'ı bir sefere gönderirken ne diyordu ona? Ey Muaz, bak gittiğin topraklarda Allah'a secde edilmiyor. Gittiğin topraklarda Allah'a secde edilmesini, oralarda Allah'a çokça secde edilmesini temin et. Müslüman gittiği yerde Allah'a secde edilmeyen toprakların Allah'a secde edilir hale gelmesi derdiyle giderdi eskiden. Ama şimdi para kazanmak için gidiyorlar. Dünyalık için gidiyorlar. Allah'ın dini diye, İslam diye, Kur'an diye, ilahi kelimetullah diye, kızıl elma diye bir dava, bir sevdası olmadığı için Allah da bu ümmete maalesef yardım etmiyor.
Halbuki bakıyoruz, maalesef teessüf, bugün Yahudi çocuklarına bir ara belgeselde izlemiştim, seyredeniniz mutlaka vardır. Yahudi çocuklarına verilen eğitimi anlatıyor. 10 yaşındaki Yahudi çocuklara soruyorlar, ileride ne olmak, ne yapmak, idealiniz, davanız, derdiniz nedir? Sorulduğunda, dünyada en çok yapmak istediğiniz, zevk aldığınız şey nedir diye sorulduğunda, Yahudi çocuklarının cevabı, ileride Büyük İsrail Devleti'ni kurma idealiyle ve ileride Müslümanları öldürmekten zevk alacaklarını ifade ediyorlardı belgeselde. Yahudi çocuğuna Büyük İsrail Devleti'ni kuracaksınız idealini küçük yaşta veriyor. Yunan, Rum çocuklarına ilkokulda gıda yardımı yaparken, önlerine yiyecek ve içecek paketlerini koyarken üzerine yazıyor. Ey Yunan, Rum çocukları, gelecekte bu yediklerinizle büyüyecek adam olduğunuzda Konstantiniye'yi tekrar geriye almak, İstanbul'u tekrar Bizans'a katmak. Eğer böyle bir derdiniz, davanız olmazsa bu yedikleriniz size zehir zıkkım olsun manasına. Yunan çocuğuna Konstantinopol hayalini, idealini, davasını bu idealle yetiştirirken, Yahudi çocuğunu Büyük İsrail Devleti idealiyle yetiştirirken, benim Müslüman kardeşim, biz çocuklarımıza hangi ideali aşılıyoruz? Hangi dert dava üzere yetiştiriyoruz? Derdi Allah olmayanın, derdi Allah'ın dini olmayanın, derdi İslam olmayanın dünya kadar derdi olur işte. Madem siz dünyayı kendinize dert edindiniz, varsa yoksa dünya diye efendim kendinize dünyayı kazanmak adına bir yol çizdiniz, aha dünya diyecek Allah, yardımını bizden esirgeyecek. Dünyada sayıları 2 milyara ulaşan alem-i İslam, ümmeti Muhammed, bugün ne haldeyiz hepinizin malum hali. O gün bir avuç sahabeye yeten Allah, bir avuç değil mi? 313 tane sahabeyle Bedir'de zafer kazandılar. 10.000 kişiyle Mekke'nin fethini gerçekleştirdiler. 120.000 sahabe arkada bıraktı Allah Resulü Aleyhisselam. O 120.000 sahabe İslam'ı ta Mısır'a, Bağdat'a, Şam'a, İran'a, efendim Avrupa eteklerine, Türkiye'ye, İstanbul'a kadar İslam'ı yaydı. 120 bin sahabe. Bugün 2 milyar Müslüman yeryüzünde var. Bırak İslam'ı yeryüzünde bir yerlere ulaştırmayı, kendi evinin içinde, sokağında, mahallesinde İslam'ı yaşamaktan aciz bir ümmetiz. Onun için Allah Azze ve Celle, Allah sana da yeter ey Resulüm, sana tabi olanlara da yeter. Ama Allah'ın bize yetmesi için peygambere ittiba şartını koşuyor. Siz Allah'ın dinine yardım edin, göreceksiniz Allah da size yardım eder. Geçmişte etti. Ama maalesef üzülerek, hani derler ya, tarih bir milletin hafızasıdır. Biz maalesef bugünün Müslümanları olarak hafızasını yitirmiş bir milletiz. Bizim hafızamızı sildiler. Bize tarihimizi unutturdular. Öyle mi? 2000 yıllık mazisi olan bir millete sanki 100 sene önce ağaç kovuğundan çıkmışsın gibi, sanki bizim tarihimiz 100 sene öncesinden başlamış, geçmişimiz yokmuş gibi hafızamızı bize sildirdiler. Geçmişle irtibatımızı kesti, kopardı birileri. Çünkü tarihi şuuru olmayan bir millet, geçmişi olmayanın geleceği de olmaz. Tarihiyle irtibatı olmayan bir millet tarih yazamaz, geleceğe imza atamaz. Onun için maalesef, maalesef bizi hafızasız bir hale getirdiler. Bunların hepsi planlı, projeli yapılan işlerdi. Vakti saati geldiğinde tarihte hiçbir şey gizli kalmadı. Bunlar da vakti geldiğinde gün ışığına çıkacaktır. Evet, yeniden o eski günlere dönmek için Mevla Teala bize bana dönün, aslınıza dönün, özünüze dönün, kitaba dönün, Resul'e dönün, ben de size yardım edeyim buyuruyor. İkinci mana, ey Peygamber, Allah sana da, sana hakkıyla iman edip tabi olanlara da yeter. Buna ulema hani virgülü nere koyarsan mana ona göre değişir ya. Sahabe-i kiram, ulema bu ayete şöyle bir mana da veriyorlar. Diyorlar ki, ey peygamber, hasbukallah, Allah sana yeter. Nokta. Virgül değil. Ve menittebe'ake minel müminin, müminlerden sana tabi olanlar da sana yeter.
Yani Allah sana da yeter, sana tabi olanlara da yeter. Birinci mana. İkinci mana, ey peygamber sana Allah yeter, bir de sana tabi olanlar sana yeter. Senin başkalarına ihtiyacın yok. Senin yanında, etrafında o bir avuç sahabe var ya, o bir avuç Mekke'nin Müslümanları ki adları muhacir olacak, Medine'nin Müslümanları ki onlara ensar denilecek, muhacir ve ensar, o bir avuç Müslümanlar, onlar da sana yeter demektir. Senin öyle çok fazla kalabalıklara ihtiyacın yok. Etrafında, yanında Ebu Bekirler, Ömerler, Bilaller, Habbablar, Ammarlar, dışarıdan bakıldığında çok kelli felli adamlar değiller yani. Haşa ve kella. Ümeyye bin Halef'in Bilal'e seni adam yerine koymak geç, sen benim gözümde bir haşere, bir böcek gibi değilsin diye ayağının altına alıp ezdiği bir Bilal'den bahsediyorum. Ama Allah o Bilal'lerle İslam davasını aziz eyledi. Senin yanındaki o bir avuç Sümeyyeler, Ammarlar, Habbablar sana yeter. Yetti mi? Şimdi şöyle bir düşünün. O gün Efendimizin etrafında Mekke-i Mükerreme'de 13 sene boyunca ala rivaye Efendimiz'e iman edenlerin sayısı 350 civarında. 13 senelik Risalet davasında Mekke'de peygambere iman eden 300-400 civarında insan. 300 kişiyle Allah Resulü İslam davasını Mekke'den Medine'ye, oradan da bütün bir dünyaya yaydı. Şimdi şöyle bir düşünelim. Efendimizin etrafında, yanında o gün o 300 kaliteli insanı alın, yerine bugün yeryüzündeki 2 milyar Müslümanı koysak, biz o gün peygamberin yanında olsaydık, bugünkü Müslümanlar yeter miydik peygambere? Yetmezdik değil mi? Bak Allah sana yanındakiler yeter diyor peygambere. O bir avuç Müslümanla o efendim varlığı birilerini rahatsız eden Bilallerin, Ammarların, Habbabların Allah Azze ve Celle katında o kadar büyük bir izzeti, kıymeti harbiyesi, değeri var ki Allah onlarla beraber dinini yeryüzüne, cihana hakim eyledi. Ama bugün 2 milyar alem İslam'ız. İyi ki biz o günde peygambere sahabe olmadık. İyi ki biz o günde peygambere ümmet olan, onun davasına omuz vuranlardan olmadık. Çünkü bizim omuzlarımızda bu dava bugüne kadar gelmezdi. Herkes kendini şöyle bir sigaya hesaba çeksin.
Daha bizi namaza kaldırmayan imanlarımızla, daha bize başlarımızı secdeye eğdirmeyen imanlarımızla, daha bize hakkı hakikati konuşmaya cesaret ettirmeyen imanlarımızla, daha evde hanımlara, çocuklara İslam diye, Kur'an diye bir derdi davayı anlatamayan bizim omuzlarımızda bu dava bugüne gelir miydi Allah aşkına? Hani adamın biri diyor ya kendi kendine, vallahi diyor ben de sahabe döneminde yaşasaydım ben de onlar gibi olurdum diyor. Buradan konuşmak çok kolay yani. Bugünlerde böyle aynı benzer ifadeleri yapan bir hoca efendi var. Hocalığına lafım yok ama bazen sözünün ayarı yok. Ebu Bekir diyor bugün olsaydı da Ebu Bekir olsaydı o zaman görseydim diyor. Hadsiz adam. Haşa ve kella. Ebu Bekir'in Ebu Bekir olduğu zaman bu zamandan daha mı kolaydı? He? Sıkıysa sen o zaman olsaydın da sen hoca olabilseydin. Mümkün değil. Allah'a yemin ediyorum Ebu Bekir bu zamanda yaşasaydı vallahi aynı Ebu Bekir olurdu. Ama biz o zaman da yaşasaydık şimdiki halimizde bile olmazdık. Adam da öyle iddia ediyor kendi kendine. Vallahi diyor ben sahabe zamanında yaşasaydım ben de onlar gibi olurdum. Sen misin öyle diyen? Allah ona bir rüya gösteriyor. Rüyasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle beraber aynı arabada yolculuk yapıyorlar. Arabanın içerisinde de birkaç tane sahabe var. Rüya görüyor. Rüyaya bu. Araba bir yere geliyor. O araba orada kalıyor. Peygamber arabanın içerisinde, kendisi ve sahabe arabanın dışında. Bir bakıyorlar ki arabanın tekerleklerinin bir ikisi uçurumun kenarında, kalanlar da neredeyse düştü düşecek. Yani Allah Resulü'nün içinde bulunduğu araba uçurumun kenarında düştü düşecek. Bu rüyayı gören, hani ben de sahabe gibi olurdum diyen, kendince düşünüyor rüyasında. Ne yapayım ki peygamberi o arabadan çıkartayım, kurtarayım. Sağına soluna bakınıyor, kocaman bir taş görüyor. Böyle ufak bir taş da olmaz diyor. Peygambere yakışır. Efendim ona karşı ümmet olarak sorumluluğumu yerine getirmek adına öyle küçük bir taş değil, belki kendi ağırlığında bir taş arıyor. Bulduğu taşı alıyor, içinden de böyle bak peygamber için ne fedakarlık yapıyorum, bu kadar ağırlığın altına giriyorum diye düşünüyor. Taşı alıyor, geriye dönüyor, arabanın altına koyacak. Bir de bakıyor ki sahabe her biri eğilmiş, başlarını arabanın tekerinin önüne koymuşlar.
Kendi kendine diyor ki, ben diyor içinde peygamberin bulunduğu arabaya taş koyayım düşmesin derdindeyken sahabe başlarını koydular. Anladın mı şimdi niye senden sahabe olmaz diye? Allah Azze ve Celle niye yanındakiler sana yeter ey peygamber diyor? Çünkü onlar peygamberin yoluna baş koyan insanlar, baş. Biz peygamber yoluna, peygamber davasına taş koymaktan aciziz. Ama onlar başlarını koydular. Gözlerini kırpmadan Bedir gününde Efendimiz Aleyhisselam ne dedi onlara? Medine'den gelenlere, biz dedi sizinle Medine için anlaştık. Bura Medine'nin dışı, Mekke'ye yakın bir yer. Yani anlaşmaya göre siz benimle olmak zorunda değilsiniz. Biatınız Medine içindir. Efendimiz Aleyhisselam'ın bu sözlerine Medine'den sahabe ayağa kalktı. Ne dedi? Ya Resulallah, vallahi sen bize şu denizi göstersen, denize gireceksiniz desen, arkaya bakmadan, gözümüzü kırpmadan vallahi ölümüne denize gireriz. Biz İsrailoğullarının Musa Aleyhisselam'a dediklerini sana demeyiz. Sen ve Rabbin git ve savaş dediler Yahudiler Musa Aleyhisselam'a. Ama biz sana onu demeyiz. Sen emret, senin emrinle başımız yoluna fedadır ya Resulallah. İdam sehpasında, boğazında idam ipi, elleri ve ayaklarından duvara çakılı vaziyette Hubeyb bin Adiye, onun gibi nicelerine Mekke müşrikleri, şimdi senin yerinde bak Muhammed olsaydı da sen de çoluğunla çocuğunla böyle rahat bir hayat yaşasaydın istemez miydin? Gel vazgeç dediklerinde ne diyordu? Allah'a yemin olsun vallahi şu an Medine'de Peygamber Aleyhisselam'ın ayağına taş değmesinden, kılına zarar gelmesindense vallahi canım yoluna feda olsun. Ebu Süfyan daha iman etmemiş, gördüğü bu manzara karşısında yemin olsun dedi, ben bu yaşıma kadar Muhammed kadar sevilen birini görmedim. Uğruna fedai can edecek, ona iman eden bir nesil Allah peygambere nasip etmişti. Ve onlar sana yeter Mevla buyuruyor. Bu ayet-i kerime ulema diyor ki aynı zamanda Hazreti Ömer hakkında özelde inmiştir. Yani genelde sahabenin tamamı onlar sana yeter ama özelde bu ayet Hazreti Ömer'in ihtidasından, iman etmesinden, Müslüman olmasından sonra.
Hazreti Ömer biliyorsunuz, Ebu Cehil Hazreti Ömer'in nesidir? Dayısıdır değil mi? Ebu Cehil Hazreti Ömer'in dayısıdır. İkisinin de ismi Ömer'dir. Allah Resulü Aleyhisselam dua ediyor. Şu iki Ömer'den birisiyle İslam'ı aziz eyle ya Rab. Allah Azze ve Celle Efendimizin duasına icabet ediyor. Hangisine hidayet nasip oluyor? Ömer bin Hattab'a. Öteki Ömer bin Hişam idi. Adı Ebu Cehil sonradan. Gerçek adı Ömer bin Hişam. Yani Ebu Cehil Efendimiz Aleyhisselam'ın en büyük düşmanı, Hazreti Ömer'in de dayısı. Darün Nedve'de toplandı bir gün, ne dedi? Şu Muhammed'e haddini bildirecek, bunun önünü kesecek, bunu ortadan kaldıracak, bunun sesini kısacak olana daha peygamberliğin 6. yılı, 6 yıl. Efendimizin etrafında kaç kişi var? 39 kişi. Ebu Cehil bu sözü yaparken Peygamber Aleyhisselam'a 39 tane iman eden insan var. 39 kişi Mekke devletini rahatsız ediyor, toplantılar yapıyorlar. Şu Muhammed'in önünü kesecek, bunun sesini kısacak biri kimse ona şu kadar deve, şu kadar altın. Ömer ayağa kalkıyor, kılıcı belinde, detaya girmiyorum. En son Erkam bin Ebil Erkam'ın evindedir Allah Resulü Aleyhisselam. Kapıya geliyor, kapıyı tıklıyor. İçeridekiler bir avuç sahabe. Ama Hazreti Hamza da 3 gün önce Müslüman olmuş. Hamza da içeride. Dediler ya Resulallah, gelen Ömer ama belinde kılıcı var. Belli ki iyi niyetle değil. Hazreti Hamza diyor ki açın kapıyı gelsin. Ne istiyorsa karşılığını bulacaktır. Esedullah Hazreti Hamza radıyallahu anh. Allah hepsine şefaatiyle efendim nail olmayı bize nasip eylesin diyelim. Velhasıl kapı açılır, Ömer içeri girer. Allah Resulü Aleyhisselam Ömer'i yakasından tutar şöyle 2 metrelik devasa Ömer'den bahsediyorum ha. Şöyle biraz silkeleyerek senin de hakkında Ebu Leheb gibi ayet inmesini mi bekliyorsun? Ey Ömer dedi ona. Hazreti Ömer diyor ki vallahi Allah Resulü yakama yapışıp beni silkelediğinde erkeklik namına bende hiçbir şey kalmadı. Ayaklarım titriyor, ayakta duramıyordum dedi. Ben bir kılıçtım, beni kınıma Peygamber Aleyhisselam soktu buyurdu. Efendimiz buyuracak ki semada bir melek yok ki Ömer'e tazim etmesin, arzda bir şeytan yok ki Ömer'den korkup kaçmasın. Her peygamberin semada ve arzda iki tane veziri var.
Benim de semada ve arzda iki vezirim var. Semadakiler Cibril ve Mikail, arzdakiler de Ebu Bekir ve Ömer'dir. Benden sonra peygamber yok. Ama eğer bir peygamber gelecek olsa vallahi bu Ömer olurdu dediği, o Ömer'in iman ettikten sonra bitiriyorum, şu sözleri üzerine bu ayet nazil oldu. 39 kişi, 40.'sı Ömer. Erkam bin Ebil Erkam'ın evinde gizli gizli o güne kadar toplanıyorlar. Ömer ayağa kalktı. Ya Resulallah dedi. Neden korkuyoruz? Niye gizleniyoruz? Şu müşrikler puta taparken, Allah'a söverken, inkar ederken, putperestlik yaparken korkmuyorlar da biz alemlerin Rabbına iman eden insanlar Allah'ın mülkünde Allah'a secde ederken neden korkuyoruz dedi. Sayıları 40, Hazreti Ömer'in bu çıkışıyla diyor, bütün sahabe ve peygamber ilk defa açıktan o gün Kabe'de namaz kılacaklar. Son cümlem. Sayıları 40 olan o günkü Müslümanlara neden korkuyorsunuz? Niye sesiniz çıkmıyor diyen Ömer, bugün sayıları 2 milyar olan bugünün ümmetine, bugünkü halimizi görseydi bize ne derdi? Takdiri size bırakıyorum. Allah bugünlerin Ömerleri olmayı bize nasip eylesin. Allah o Ömerleri bugüne de inşallah ikram eylesin diyorum. Rıza lillah. El Fatiha.